we <laughs> gecelerim Sanki bir boşluğa düşüyordum Ölüm uğruna sevgi cinayet Beni vuran herkesi görüyordum Yağmurlu bir gece esaretim Yok oluyor her gün cesaretim Bana kefilken ayrı bir felaket oldum Bu acının yok tabi kefaleti Başımıza dertler yar oldu Geceleri yastığı sarar oldum Hadi ben yorgunum da salan oldum Herkesi ben gibi sanar oldum Bulamazsın gideni aramazsam Ya içini kemiren varsa Bırakın öylece kanasın Güçlenemem yaralarım eğer kalamazsa Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpeli güzelse yaşayın keyfini Hayat bir yılan taşıyın zehrini Çok zaman oldu ölünülü feller Sevda yolunda dert kemirenler Bugün kötü oluyor Sevilenler kir tutuyor eski tertemiz eller Ne oldu şimdi ben haklı mıyım? Bunun adı dürüst kesatlı kıyım Yine de yaşıyorum peki şanslı mıyım Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı Ey dünya bana boş musun Bunu biliyorsun üstüne suçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana kocaman bir gençlik borçlusun Arada bir ben de kadere küsüyorum Eşit sabırıp mangalda gül bırakmıyorum Arada bir bile bile aşkı yaşıyorum İniliyorum kendi kabul ediyorum Sokağın kokusu da iri beden gibi Kimine pis gelir, kimine terli Kimi devam der, kimi yeterli Kimi şükrediyorken kimi beter Bu duygusallıklar hep gecedendi Biliyorsun buna da fazla diren İyi kötü kimseyi tam seçemem ki Karışma sen bu benim meselemdi Doğruya inan ve bul Seni yanlışa götüren küçük bir mum Karanlık her yer bu Doğru yollar seni bu Nerede sahtelik oradasın Sevgi yürekte ol dedim anlar şaşırmasın sizi koltasın Ardan yürekli kaygan adamlar Eriyip yok oluyor paraya kapanlar Desteği rampe basamak sananlar Anlamasanız da manzaramanlar Dünya pis bir küvet hadi kusta bir dolsun Azmedemiyorsan bolsun İnsansın ne sağ ne de solsun Ayrım yapıyorsan anca bir donsun Kış gelsin hali anlar Kimi yağmuru görünce ağlar Dur hikaye bitmedi bilmiyorsun Ölü sandığın herkes sağlam Sokağın tadı da bir başka Ama gördüğün herkes başkan Kalatro bir maçta Baksana yazıyor hikayeyi baştan Arada bir kaderi küsüyorum Eşit savurup mangalda gül bırakmıyorum Arada bir bile bile aşkı üzüyorum İniliyorum kendime kabul ediyorum Sıralar ruhum hep ki var. İçim ne mahzun çemberi. Gözün acı göz şarkı doğar. Soğuktan ellerim şiyordu. Sanki bir boşluğa düşüyordum Ölüm uğruna sevki cinayet Beni vuran herkesi görüyordum Yağmurlu bir gece esaretim Yok oluyor her gün cesaretim Bana kefilken ayrı bir felaket oldum Bu acının yok tabi kefaleti Başımıza dertler yağar oldu Geceleri yastığı sarar oldum Hadi ben yorgunum da sana ne Herkesi ben gibi sanar oldum Bulamazsın gideni aramazsan Ya için kemiren anılarsa Bırakın öylece kanasın Güçlenemem yaraları meğer kalamazsın Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse yaşayın keyfini Hayat bir yılan taşıyın zehrini Çok zaman oldu ölüneli feller Sevda yolunda dert kemirenler Bugün kötü oluyor dün sevilenler Kir tutuyor eski tertemiz eller Ne oldu şimdi ben hakkımı mıyım? Bunun adı dürüst kıyım Yine de yaşıyorum peki şanslı mıyım Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı Ey dünya bana boş musun? Bunu biliyorsun üstüne suçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana kocaman bir gençlik borçlusun Eşit savurup mandalda gül bırakmıyorum Sokağın kokusu da iri beden gibi Kimine pis gelir, kimine terli Kimi devam der, kimi yeterli Kimi şükrediyorken kimi beter Bu duygusallıklar hep de Biliyorsun buna da fazla diren İyi kötü kimseyi tam seçemem ki Karışma sen bu benim meselemdi Doğruya inan ve bul Seni yanlışa götüren küçük bir mum Karanlık her yer dur Doğru yollar seni vur Nerede sahtelik oradasın Bir anlık şöhretin kolbası Sevgi yürekte ol dedim anlar Şaşırtmasın sizi koltasın Kardan yürekli kaygan adamlar Eriyip yok oluyor paraya tapanlar Desteği rant ve basamak sananlar Anlamasanız da manzaramanlar Dünya pis bir küve hadi kusta bir dolsun Hazmedemiyorsan bolsun insansın ne de solsun Ayrım yapıyorsan anca bir donsun Kış gelsin hali anlar Kimi yağmur görünce ağlar Dur Hikaye bitmedi bilmiyorsun Ölü sandığın herkes sağlam Sokağın tadı da bir başka Ama gördüğüm herkes başkan Kaladro farklı bir maçta. Baksana yazıyor hikayeyi baştan Arada bir ben de kadere küsüyorum Esit sabırıp mangalda gülü bırakmıyorum Arada bir bile bile aşkı üzüyorum İdiliyorum kendime kabul ediyorum Sevki cinayet, beni vuran herkesi görüyordum Yağmurlu bir gece esaretim Yok oluyor her gün cesaretim Bana kefilken ayrı bir felaket oldum Bu acının yokta bir kefaleti Başımıza dertler yağar oldum. Geceleri yastığı sarar oldum Hadi ben yorgunum da sana ne oldu Herkesi ben gibi sanar oldum bulamazsın gideni aramazsan Ya içini kemiren anılarsan Bırakın öylece kanasın Güçlenemem yaralarım eğer kalamazsın Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığın iyiliğe değdi mi? Ah güzelse yaşayın keyfini Hayat bir yılan taşıyın zehrini Çok zaman oldu ölünü feller Sevda yolunda dert kemirenler Bugün kötü oluyor dün sevilenler Kir tutuyor eski tertemiz eller Ne oldu şimdi ben hakkımı mıyım? Adı dürüst kes Yine de yaşıyorum peki şanslı mıyım Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı Ey dünya bana boş musun Bunu biliyorsun üstüne suçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana kocaman bir gençlik borçlusun Arada bir ben de küsüyorum Eşit savurup mandalda biliyorum Sokağın kokusu da iri beden gibi Kimine pis gelir, kimine terli Kimi devam der, kimi yeterli Kimi şükrediyorken kimi beter Bu duygusallıklar hep gecedendi Biliyorsun buna da fazla diren İyi kötü kimseyi tam seçemem ki Karışma sen, bu benim meselemdi Doğruya inan ve bul Seni yanlışa götüren küçük bir mum Karanlık her yer BU Doğru seni